Bu çarka kapılmamak lazım. Rusya'ya bakacağız. Rusya'dan kaçıyor diyorlar Ruslar. Nereye kaçıyor Ruslar? Nereye kaçıyorlar bunlar? Niye kaçıyorlar? Bu Ruslar Kazakistan'a da kaçıyorlar, Türkiye'ye de kaçıyorlar, başka ülkelere de kaçıyorlar. İlk açıklanan rakam 260 bindi. Dün gece itibariyle 500 bin erkek kaçmış Rusya'dan. Bir şekilde dışarıya çıkmanın yolunu bulmuş. Şimdi 500 bin, 260 bin, tamam 500 bin biraz oran artıyor. Ama hala şeye yetişemedi Rusya'daki hainlerin sayısı. Bizde 15 Temmuz'da bankamatiğe kuyruğa girenler, bizde 15 Temmuz'da tankları alkışlayan kimyasal sarışınlar, gidip camilerde sela okuyan müezzinleri döven vatan hainlerini topladığında bunların sayısına hala erişemedi Rusya'daki hainlerin sayısı. Rus savaşını mı destekliyorum ben? Hayır. Ruslara nasıl bakıyoruz? İşgalciler. Şu anda onlar Kırım'ı işgal etmişlerdi. O zaman da işgalciydi. Dağıstan'da da işgalci benim gözümde. Tataristan'da da işgalci benim gözümde. Çeçenlere yaptığı katliamda da işgalci benim gözümde Ruslar. Bugün Ukrayna'ya işgal ediyorlar. Orada da işgalciler. Hep aynı numarayı yapıyor Ruslar. Önce referandum yapıyoruz. Referandumdan bize oy çıktı. Demek ki burası Rusya. Hadi bakalım biz burayı aldık diyen bir çarlık hayali kuran bir barbar var orada. Adı da Putin. Fakat bu Zelenski de çok öyle adam değil yani. O da bu aptalca planın bir parçası. Başka hiçbir şey değil. Kahramanmış bilmem neymiş. Vogue dergisine kapak olmuş. Geçsin kardeşim bu işte. Yok öyle hikaye. Bunlar kaçıyorlar. Bir tane video var bakın şeye kaçtıkları Kazakistan'a geçmek için bekliyorlar. Bak bunlar çok tuhaf bir yere doğru gidiyor bu iş. Böyle Suriyelilere dönüyorlar şu anda. Rus burası Kazakistan sınırı. Bunlar da Rusya'dan kaçmaya çalışanlar seferberlik ilanından sonra oldu. Bunlarla ilgili Putin şey açıkladı. 15 yıla kadar hapis cezası açıkladı. Bakalım bu iş nereye gidecek? Rusya ile ilgili bir zayıflama durumu sezilirse, Rusya zayıfladı silah olarak, askeri yetenek olarak da zayıfladı, halktaki birliği de dağıldı hissi yayılır. Ukrayna'daki sonuç alması biraz daha uzarsa Rusya için dünyada başka yerlerde de cepheler açılacak. Yani Suriye'de de bir cephe açılacak Rusya'ya karşı. Başka Asya'da da cepheler açılacak. Gürcistan'da da bir cepheler açılacak. Bunların hepsi muhtemel 9 cephe daha bekliyor Rusya'yı. Onlar şimdi açılır mı? Hayır. Niye? Hala bir güç gösterisine devam edebiliyor Rusya an itibariyle. İşte ama ikinci Nikolay'ın, Çar Nikolay'ın yaptığı hatayı yapar, o sarmala girerse Putin, o dev Rusya dediğinin böyle çok kısa zamanda tepetaklak olma ihtimali de var. Nasıl zamanda Çar Nikolay Baltık ordusunu, donanmasını Japonlara karşı gönderme hatası yapıp hoputus ettiler onları Japonlar şeyi, Baltık donanmasını. Baltık donanması en güçlü donanmasıydı Rusların. Sonra bak ne hale geldi ve bildiğin o büyük çöküş. Aynısı Putin'in başına gelme ihtimali de var. Rus gazı meselesi çok daha önemli bir mesele. Ona da bir bakalım. Bunu kim patlattı? İddia ediyorlar ki Ruslar sabote etti. Kremlin sözcüsü diyor ki Peskov da açıklama yapıyor. Biz aptal mıyız diyor. Kendi borumuzu patlatalım. Ben kendi tedarik hattımı kaybetmiş oldum diyor. Ve bu gazı satmak istiyordum. Bu paraya da ihtiyacım var. Ben niye patlatayım bunu diyor. Bunu diyor Amerika patlattı diyor. Şimdi bunu gerçekten Amerika mı patlattı, Ruslar mı patlattı? Amerika'nın patlatma ihtimali çok daha yüksek. Çünkü neden? Bu Amerika'nın işine geliyor. Finlandiya İçişleri Bakanı kadıncağız Kuzey Akım bu borudaki patlama, Baltık Denizi'ndeki o borularında patlama ile ilgili bilgi verdiği sırada basın toplantısında kameraların önünde bayıldı. Şimdi Finlandiya bakanı olsan da, bakan da olsan orası Finlandiya. Patlama kelimesi bayıltıyor adamı, anladın mı bakanı, kadını? <laughs> Alışmamış ki boru patladı. Ruslar mı Amerikalılar mı ne oluyor? Aman Allah'ım hoppa gitti kadın kamera karşısında. Ulan kolay mı öyle Finlandiya için öyle bir şey? Norveç, Finlandiya dediğim ülkeler. Normal şartlarda bizim şurada bir akışta benim anlattığım gündem var ya. <laughs> Norveç'in bir yılı. <laughs> Şimdi kadıncağız yazık böyle boru patlamış, gaz borusu patlama mı? Amerika'yı da suçluyorlar. Rusya'yı da ay ay bana bir şey oluyordu. Lak diye gitti abla. <laughs> Niye? Ne oldu? Kalk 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 patlama var. <laughs> İşinin başına dön durumu. Çok acayip. Rusya bu boruyu patlatan Amerika olma ihtimali çok daha yüksek. Çünkü bu Gazprom'un, yani niye kendi kendini patlatsın adamlar? Üstelik o gazın satılmasına ve o gazın gelecek parasına ihtiyacı var. O ulaşıyordu o Kuzey Akım Avrupa'ya ve oradan ihtiyacı var. Bir de boruyu patlattığında onunla tehdit ediyordun, onu silah olarak kullanıyordun ya, o silah elinden gitmiş oluyor artık. Tamam, şimdi artık başka bir şeye dönüşüyor mesele. Şimdi bunu bir Rus niye yapsın kendine? Bunu Amerika yaptı yani. Nereden biliyoruz? Joe Biden, Ukrayna Savaşı başlamadan önce konuşması var Biden'ın. Diyor ki Kuzey Akım'ı bitiririz diyor.
Tamam yani senin başkanın bitiririz demiş. Demiş yani bitiririz diye. İşte Peskov da diyor ki buna dikkat edin diyor. Kremlin sözcüsü. Bak, tedariklerini çoğaltan Amerika'nın sıvılaştırılmış doğalgaz yani LNG'den bahsediyor. Şirketlerin devasa karlarını görüyoruz. Biz doğalgaz tedarik yollarımızı kaybettik. Bunu kendi kendimize niye yapalım? Sadece Amerika bu ihtimali de ortadan kaldırıp LNG üzerinden aynı silah ve koruma baskısıyla yaptığı baskıyı LNG üzerinden de Avrupa'yı tamamen Amerika'ya bağlamak için yaptı ve bu Amerika'nın planıydı diyor. Bu daha akla yatkın. Daha şu andaki dünya gerçeğine yatkın. Çünkü Joe Biden yani bu Joe Biden'ın kararı falan, Joe Biden attığı imza. Joe Biden'ın bundan haberi bile yoktur yani. En son bir toplantı var Joe Biden. Şey oluyor konferansta, kongre üyesi ölmüş, Jack diye bir kongre üyesi ölmüş. Toplantıya katılıyor. Hep birlikte video izliyorlar. Bir ay önce ölmüş adam o Jack dedikleri adam. Video izliyorlar. Daha yeni dün işte Amerika'da. İzliyor Biden böyle işte God bless you bilmem ne falan. Öldü ya adam, hani bir şeyler söylüyor falan. Sonra iş bitiyor. Biden şeye çıkıyor, kürsüye çıkıyor, diyor ki where is Jack? Lan <laughs> Jack nerede diyor. Lan adam öldü diye biraz önce God bless you dedin. Adama dua mua ettiniz, bir şey yaptınız falan filan. İstavroz mistavroz çıkardı senin arkandaki bir sürü terren çevirdiniz. Lan ne oldu where is Jack diyorsun. Adamın öldüğünü anlamıyor mu? Saniyelik hafıza mı var falan, kafa gitmiş böyle havayla tokalaşıyor ya adam şu anda biliyorsunuz böyle. He falan yapıyor böyle boşlukla. O birini mi görüyor karşısında, ne yapıyor? Şimdi sen bu adamın Amerika'yı yönettiğine mi inanıyorsun? E abi gidelim abi, daha beraber toplanıp gidiyoruz yani. Bak hanım, eğer bu adamın Amerika'ya, ben size başka bir şey söyleyeceğim bak. Şunu anlayalım. Bunu anlayalım çünkü bize yaptığını yapıyor Amerika. Daha önce bize yaptığını şimdi Avrupa'ya yapıyor. Bu Avrupalı için zor bir durum gerçekten. Rus gaz borularını patlamaları, savaşlar bilmem ne falan. ABD Avrupa'ya ne yapıyor? Bunu bir konuşalım. Ben onun videosunu izleyeceğiz birazdan ama önce şunu söyleyeyim. Bak, Beyaz Saray sözcüsü diyor ki bu kadın, ABD Ukrayna'ya 1.1 milyar dolarlık daha ekipman ve silah yardımı paketi açıklıyor. Bunun içinde Ukrayna'nın bugüne kadar savaş alanında etkili olduğu, kullandığı 18 bu Mars çok namlulu roket atar. ÇNRA'lar var ya, çok namlulu roket atar. Bu seriden 18 serisinden biz roket atarlar da göndereceğiz diyor. Bunu niye yapıyorlar? Onlar gelince aa tamam bu çok namlulu roket atarlarla kesin bunlar Rusları yener durumu var. Bunu böyle anlatıyorlar da ne yeniyorsun sen Rusları kesin? Amerika'nın Ukrayna'ya yaptığı şey, Avrupa'ya aslında yapmak istediği şeyi bir videoyla özetleyeyim mi? Tek bir videoyla. Bu para gönderdik, silah gönderdik savaşın diye. Bak birkaç saniyelik videoda hepsini izleyelim. Buyurun Amerikan polisi ve buyurun size Ukrayna ve Avrupa. İzleyelim videoyu. Burada videoda Polis gözaltına aldı. Amerikan polisi bir şüpheliyi, zanlıyı gözaltına alıyor. Arabayı tren yoluna getiriyor ve polis arabada kelepçelediği şüpheliyi arabada bırakıyor ve kaçıyor. İşte Rusya'da geliyor. Bu. Bütün hikaye bundan ibaret. Avrupa'yı kelepçeliyor. Rusya treninin gittiği rayların üstüne bırakıyor Amerika. Bunu Ukrayna'ya yaptı. Şimdi de şeye yapacak. Yunanistan'a yapacak. Başka ülkelere de yapacak. Böyle trenler tespit ediyor. Rusya, Türkiye, Çin. Sonra Avrupa ülkelerini, Ukrayna'yı, Yunanistan, Avrupa ülkelerini alıyor. O ülkelerin geçeceği rayların üzerine bırakıyor ve bekliyor. Bu Amerika'dır. Bu işte 1.1 milyar dolarlık silah verdim demektir. Bak, bıraktılar kadını, gözaltına aldıkları kadını arabada kelepçelediler. Tren rayına geldi polis ve kaçtı. Kadın arabanın içinde, polisler kaçıyorlar ve Rusya geliyor. Bu kadar. Hemen geçelim efendim. Çok acayip güzel, önemli anlarımız var. Burada.